Meryem,
Ne oldu?
şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Doğdu. Elizabeth, Elizabeth.
Ne oldu Zekeriya? Söylesene Allah aşkına.
Mesih dünyaya geldi. Doğdu. Mesih dünyaya geldi.
Meryem, Meryem, ey Meryem! Mübarek olsun sana Rabbinin kelimesi. Niçin mahzunsun? Acıktın mı? Susadın mı? Ayaklarının altına bak. Rabbin senin için bir su arkı vücuda getirdi. Görüyorsun ki Rabbin seni unutmadı. Şimdi ondan kana kana iç, Meryem. Meryem, hala masum musun? Kurumuş hurma ağacını silkele ki üzerine taze hurma dökülsün.
Görüyor musun? Allah senin için kurumuş ağacı yeşertti. Ye Meryem ve sevinç duy. Sen Mesih'e süt vermelisin. Daha çok ye. Önünde uzun bir yol var. Kudüs'e dönmelisin.
Kudüs mü? Bu çocukla mı? Ama nasıl? Onlar bana inanmayacak, iftira edeceklerdir. Ancak eğer Rabbim bunu istiyorsa ben onun buyruğunu yerine getireceğim.
Şehre döndüğünde hiç kimseyle konuşma. Kimi görürsen Allah'ın emriyle susma orucu tuttuğunu anlamasını sağla. Oğlun Allah'ın izniyle bütün işleri yoluna koyacaktır.
Gelin. Gelin yakından kendi gözlerinizle görün. Bu olay sabaha karşı meydana gelmiş. Hizmetkarlardan biri korkunç bir sesle uyanmış.
Efraim, bu adamdan sen sorumlusun. Başka yerde konuşmamalı.
Garip şey doğrusu. Önce gökteki o kuyruklu yıldız, şimdi de mukaddes mekandaki bu büyük çatlak.
Mabedin dışında hiç kimse bunu duymamalı. Duvarı süratle tamir etmelerini emredin.
Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Fakat bütün kainatın değiştiğini hissediyorum. Büyük bir olay bütün cihanı titretti. Fazlasını bilmiyorum. Elizabeth, sen Yahya ile başka bir şehre git. Beytlehem ya da Nasıra'ya. Yusuf, sen de Meryem bulunur bulunmaz onu uzaklaştırmak için hazır ol.
Ben hazırım.
Peki ya siz? Siz ne yapacaksınız?
Ben bu civarda olacağım. Celile'de ya da Kudüs'te. Öfkeleri bana yönelirse sizler ve Meryem'in zarar görmesi önlenmiş olur böylece.
Hayır, hayır, biz de kalıyoruz. Seni yalnız bırakmayacağız.
Sen Yahya'yı düşünmelisin. Allah onu bize tehlikeli bir gelecek için verdi. Benim ömrüm sona ermek üzere. Hayattan bir beklentim yok. Sadece sizin güven içinde olmanızı istiyorum. Gidelim Yusuf.
Allah'a ısmarladık.
Yukarı bakın.
Kim o?
Kucağında çocuk olan bir kadın.
Bu Meryem.
Evet Meryem. Ama kucağında bir çocuk var.
Kucağında bir çocuk mu var?
Evet.
Arin, Yuşa, çabuk Yesakar'a haber verin. Meryem'in çocuğuyla şehre doğru geldiğini söyleyin. Halka da haber verin. Acele edin. Sallanmayın. Meryem.
Ester Hanım! Ester Hanım! Neredesiniz? Acele edin. Meryem çocuğuyla beraber şehre geliyor. Acele edin. Bütün kadınları toplayın. Kadınların da gelmesini istediler. Herkes gelsin. Herkes acele etsin. Hepiniz acele edin.
Ne olmuş? Ne istiyor?
YSK Hazretleri! YSK Hazretleri! Efendim! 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 Meryem! Meryem çocuğuyla şehre geliyor efendim.
Git bütün din adamlarına haber ver.
Yesakar Hazretleri, bugün işini bitirmeliyiz.
Sadukiler de geldi.
Bu haber doğru mu?
Evet. Sadukiler de bizimle mi?
Yahudi kavminin içindeki fitne ve fesadı ortadan kaldırmak için sizinle beraberiz.
Şu halde gidelim.
نه.
Neler oluyor? Biri mi gelecek?
Bilmiyorum.
Ne zaman gelecek?
Sabırlı olun. Sabırlı olun. Biraz daha bekleyin. Geri çekilin. Geri çekilin.
Geri çekilin. Geri çekilin.
Bırakın Meryem gelsin. Biz ilahi kanunu icra etmek için kendimizi hazırladık.
Meryem!
Bak görüyor musun? Evet. Meryem çocuğuyla gelmiş. Buna inanabiliyor musun? Evet.
Bu odur.
Meryem.
Azize Meryem döndü demek. Ancak bu kez yalnız değil. Bu senin çocuğun mu?
Bu nasıl olur?
O hiç evlenmedi.
Bu mümkün değil.
Hiç evlenmedi ki.
Nasıl olur?
Nasıl
Hiç evlenmedi.
Bu çocuğun kendi çocuğu olduğunu kabul ediyor.
Bu nasıl olabilir ki? Kendi çocuğuymuş. Bu mümkün değil.
Hayır! Hayır! Meryem, neden bu işi yaptın? Hepimiz ümidimizi sana bağlamıştık.
Bu ne utanç Meryem. Zekeriya'nın gözü aydın.
Sen iğrenç ve çirkin bir iş yaptın Meryem. Sen günahkarsın Meryem, günahkar.
Ne görüyorum Meryem?
Nasıl inanayım?
İnanılması güç değil Heylel Hazretleri. Size halkı aldattığını söylememiş miydim? Bu iki yüzlü kadın hepimizi aldattı. İffetli bir şekilde hizmet ettiğini sanıyorduk ama şimdi ne görüyoruz? Kucağında bir çocuk var. Bir günahın semeresi. Yahudi kavminin vay haline.
Puh sana! Böyle mi yapacaktın?
Meryem, ne oldu? Nerelerdeydin?
Meryem, Peygamber İmran'ın kızı. Baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi Meryem. Bu utancı nasıl taşırsın he?
Onu yakmalıyız. Bu günah işleyen din adamlarının kızlarına verilen cezadır.
Onu yakalım. Yakalım onu, evet. Yakalım. Yakalım. Cezasını verelim. Yakalım.
Hayır. Hayır.
Ateş. Sadece ateş onu paklar.
Meryem, konuş. Kendini savun.
Konuşsun mu? Görmüyor musun nasıl da zamanında susma orucu tutmuş? Kuşkusuz yerinde kim olsaydı aynı şeyi yapar.
Meryem, susma. Bir şeyler söyle.
Yakalım.
Sen sus Zekeriya! Bütün bunlar senin başının altından çıktı.
Böyle.
Büyüleriyle halkı aldatmasına izin vermeseydi şimdi iş bu rezalete varmazdı. Bu rezalete varmazdı.
Allah yüzünü kara çıkarsın. Yeryüzünün en iffetli kadınına böyle bilmeden kara çaldığınız için Allah hepinizin yüzünü kara çıkarsın.
İsrailoğulları arasında ve mukaddes mabette böyle bir rezalete yol açtığın için Allah senin yüzünü kara çıkarsın. Neden bir şey söylemiyorsunuz Heylel Hazretleri? Sizin de bu rezalette payınız var. Öyle değil mi?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Haklısınız.
Haklısınız.
Meryem ve Zekeriya'yı hiç acımadan cezalandırmalıyız.
Cezalandıralım onları. Bunu hak ettiler.
Herod çok hasta. Meryem bu gaileden kurtulursa onu şehirden uzaklaştırın. Muhafızları bütün kapıları tutmuş.
Onu yakmalıyız.
Konuş! Konuş! Orucunu boz! Kimin emriyle oruç tuttun? Kendini kurtarmak için bile konuşmayacak mısın? Orucun kabul edilir mi sanıyorsun? Bu kara yüz nedir? Söyle! Söyle! <laughs> Bu da ne demek oluyor?
Neye işaret ediyorsun sen? Ona mı soracağız yani? <laughs> Bizimle alay ediyor. Bu da yeni bir oyun. Bizden bu çocukla konuşmamızı istiyor. Sen bizi deli mi sandın?
Günah aklını başından almış.
Kundaktaki bir çocukla nasıl konuşalım? <laughs> Görüyor musunuz ne günlere kaldık? Meryem bebeğiyle konuşmamızı istiyor. Şu halde ne bekliyorsunuz? Öne çıkın ve bu çocukla konuşun. Heylel Hazretleri, Sıdkıya Hazretleri, Yerbeam Hazretleri, Natan, bütün alimler, şehrin önde gelenleri, Yahudi bilginleri. Niçin bu isteği yerine getirmiyorsunuz? Gerçekten de bu iş büyük cesaret istiyor. Şu halde izin verin, önce ben konuşayım. Evet. Ben burada bulunan ve tanık olan sizlerin adına onunla konuşacağım. Çocuk, sen kimsin? Kendini buradaki topluluğa tanıt ki hepimiz seni tanıyalım.
Ve o zaman Ve böylece biz, dünyadaki bütün insanlar için Meryem'i ve oğlunu bir mucize ve ayet olarak seçtik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.